Bu bölümde de isterseniz Abdurrahim Şerif Beygu'nun arşivinin ortaya çıkarılmasını kısaca ben anlatmak isterim.
Nasıl ilgi gösterir efendim?
Ee, Abdurrahim Şerif Beygu'nun arşivi tabii ki yıllarca, özellikle konuşmamızın birinci bölümünde bahsettiğim Erzurum tarihinin ikinci cildi bizim için hep böyle ulaşılması e, zor bir e, sevgili olarak durmuştur. Öyle söyleyeyim. Acaba bu kitap neredeydi? Bu kitabı nasıl bulabiliriz? Çok uzun yıllar aradık ama bulamadık. Ee, geçen seneye kadar Erzurum'da çıkarılan, Palandöken Belediyesi tarafından çıkarılan ve değerli büyüğümüz yazar <coughs> Naci Elmalı Bey'in genel yayın yönetmenliğine çıkarılan Beyazşehir Palandöken dergisi de bu konuyla ilgili bir çalışma yapıldı. Naci Elmalı Bey, Abdurrahim Şerif Beygu'nun demin bahsettiğim hayatta olan kızı Türkan Hanım'ın İstanbul'da adalarda e, oturduğunu söyledi, söylüyor. Neslihan Arzu Keteci Hanım'a söylüyor bunu. Neslihan Hanım da özellikle Erzurumlu e, hayatta olan değerli kişilerle yaptığı röportajlarla bizim tanıdığımız, bildiğimiz çok değerli bir arkadaşımız. Naci Bey e, Neslihan Hanım'dan diyor ki, rica ediyor, diyor ki e, Türkan Hanım'ı bulursan çok güzel bir röportaj olur diyor. Türkan Hanım'a bir röportaj yap diyor. Bunun üzerine Neslihan Hanım Türkan Hanım'ın peşine düşüyor. Yani Neslihan Hanım'ın yaptığı röportajın olayı da çok bir macera, çok önemli bir hikaye konusudur. Zira böyle e, hadi ben telefon ettim, sen de bir röportaj yapayım gibi bir şey yok. Olmayan bir adresi günlerce arıyor ve en sonunda bir takım tevafuklar, bir takım rastlantılar, bir takım e, kişilerin devreye girmesiyle Türkan Hanım'a bir şekilde ulaşıyor. Tabii
Evet.
çok büyük fedakarlık gösteriyor. Hatta Neslihan Hanım bu fedakarlıklı bu röportajları yaparken e, ayağı sakattı, kırıktı. Kırık ayağıyla yapıyor. Bunu da söylemek zorundayım. Kendisini bu şekilde anmak zorundayım. Neticede Neslihan Arzu Keteci Hanım e, Türkan Hanım'ı buluyor. Türkan Hanım'ın e, kızıyla beraber adada oturduklarını tespit ediyor. Ve adada kendilerini ziyarete gidiyor. Ve kendileriyle bir röportaj yapıyor. Bu röportaj iki üç ziyaret devam ediyor. En son konu açılı açılı Erzurum tarihi ve Abdurrahim Şerif Beygu'nun arşivine geliyor. Tabi Neslihan Hanım çok ehli dil, çok hanımefendi bir kardeşimiz. Abdurrahim Şerif Beygu'nun kızı Türkan Hanım ve Türkan Hanım'ın kızı kendilerini çok gösterdikleri ilgiden, alakadan memnun oluyorlar. Ve Abdurrahim Şerif Beygu'nun kütüphanesinin ve arşivinin bir akrabalarının evinde olduğunu söylüyorlar. Ve kendisi eğer kabul ederse bu arşivi kendilerine verebileceklerini söylüyorlar. Neslihan Hanım bu aşamada olayı bana haber veriyor.
Biz de e, Neslihan Hanım da bunu şöyle söylüyor. Diyor ki ben bunu kendi şahsım adına alamam. Bu e, Erzurum için çok önemli bir değerdir. Eğer ki biz bunu Erzurum şehri adına almamızı uygun görürseniz bu şekilde alıp Erzurum'a kazandırmak isteriz diyor. Onlar da bunu buyurun.
İlave, ilave.
Tabii.
Etmeden.
Tabii tabii kesinlikle hiçbir bedel e, istemeden, yani tamamen e, bila bedel bir şekilde. Bunun üzerine Neslihan Hanım e, bu mevzudan beni haberdar etti. E, biz e, Neslihan Hanım'la o akrabalarının, Abdurrahim Şerif Beygu'nun akrabalarının, yeğenlerinin evine gittik ve e, arşivi orada sayarak, e, zabıt altına alarak ve tek tek e, kaydederek teslim aldık. E, ve bunu bir depoya kaldırdık Neslihan Hanım'la. Daha sonra e, yaklaşık bizim bir buçuk iki ay sadece bu e, aldığımız kitapları ve arşiv vesikalarını temizlemekle uğraştık. Özel e, işte eldivenler, özel e, temizlik malzemeleri vesaireler kullan. Çünkü yıllardır hiçbir şekilde e, böyle bir temizlik görmemiş kitaplar. E, Kitaplardaki hasarları, belgelerdeki hasarları onları e, tamir etmeye çalıştık. En azından temizlemeye çalıştık. Yaklaşık bir buçuk iki ay bu sürdü. Daha sonra e, bu süreçte biz Beyaz, Beyaz Şehir Palandöken dergisinde Neslihan Hanım'ın bu arşivi e, teslim almasını anlatan bir süreci anlatan bir yazı yazdım. Ve biraz da tabii Erzurum kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek istedik ve bu bilgilendirmeden de dedik ki ey Erzurum şehri gelin bakın çok önemli bir e, vesika bulduk, çok önemli bir arşiv bulduk. E, en önemli Erzurum tarihçisinin arşivi şu an elimizde. Lütfen gelin buna sahip çıkın demeye getirdik. Bu konuda Erzurum kamuoyuna çağrıda bulunduk. Tabii bu çağrımızı yaptığımız süreçte aynı zamanda biz Marmara Üniversitesi'nde Sanat Tarihi bölümünde e, görevli doçent doktor Selman Can hocamızla, yine e, Türkiye Yazma Eserler Kurumu Nadir Eserler Daire Başkanı Hüseyin Kutan Beyefendi ile, e, Neslihan Arzu Keteci Hanım'la ve ben şahsım günlerce mesai yaptık ve bu arşivi tasnif ettik. Tamamen bilabedel, hiçbir e, bedel, karşılık beklemeden tamamen gönüllülük ve memleket hizmeti vasfında çalışarak arşivi tasnif ettik. Bütün arşivin kayıtlarını tuttuk. Hepsini tek tek mühürledik, kayda geçirdik. Neticede e, bizim Erzurum'a yaptığımız çağrıya Erzurum Teknik Üniversitesi'nden bir e, olumlu bir cevap geldi. Erzurum Teknik Üniversitesi'nde şu an rektör yardımcılığı görevini ifa eden değerli hocamız Profesör Doktor Murat Küçükuğurlu e, bu arşivi Erzurum'a kazandırma noktasında Mensubu olduğu Erzurum Teknik Üniversitesi'ni vesile kılarak elinden geleni yapacağını bize bildirdi. Biz de e, Murat Küçükuğurlu hocamızın Erzurum tarihiyle ilgili yaptığı çalışmaları bildiğimiz için, e, çok değer verdiğimiz, takdir ettiğimiz için, kendisinin bu konuda ehil olduğuna e, kesinlikle inandığımız için e, Neslihan Arzu Keteci Hanım'ın vasıtasıyla Abdurrahim Şerif Beygu'nun kitaplarını ve binlerce belgeden oluşan arşivini Erzurum Teknik Üniversitesi'ne gönderdik ve teslim ettik. Bugün Erzurum Teknik Üniversitesi bünyesinde bir Erzurum Şehir Arşivi kurulmuş durumda. Yine işte Profesör Doktor Murat Küçükuğurlu hocamızın önderliğinde. Ne mutlu ki bu, bu arşivi Erzurum'a kazandırdık. Bu şekilde Türk ilim hayatına bir katkıda bulunmuş olduk diyebilirim.